Bugünün dünyasında herkes birbirine bağlı gibi görünüyor. Mesajlar, storyler, gönderiler, sohbetler ama işin tuhafı şu ki hiçbir çağda kendimizi bu kadar yalnız hissetmemiştik. Psikolojide buna modern yalnızlık sendromu deniyor. İnsan çevre ile dolu ama derinlikten yoksun. Yan yana değil, üst üste yaşıyoruz. Bağ kurmuyoruz. Sadece yüzeysel temaslar biriktiriyoruz. Sosyal medya bağlantı sağlıyor gibi görünür ama çoğu zaman sadece sosyal karşılaştırma üretir. Herkes mutlu, herkes başarılı, herkes bir şeyler yaşıyor ve insan bunları gördükçe kendi sessizliğini daha da derin hissediyor. İşin garip tarafı şu: modern insan yalnız değil, yalnız hissediyor ve hissedilen şey gerçeğin kendisi kadar kuvvetlidir. Nörobilim der ki insan sosyal bir varlıktır. Bağ kuramadığında beyin gerçek acıyla aynı bölgeyi aktive eder. Yani yalnızlık sadece bir duygu değil, fiziksel bir acıya dönüşür. Ama belki de en sarsıcı olan şu: bugün insanlar kalabalıktan kaçtıkları için değil, kendilerini ifade edecek güvenli bir alan bulamadıkları için yalnız. Çünkü modern dünyada herkes görünür olmak istiyor. Ama çok az kişi gerçekten anlaşılmak istiyor ve daha daha azı başkasını anlamaya vakit ayırıyor. Yalnızlığın çözümü kalabalıklar değil, gerçek bağlantılardır. Bir insanın seni dinlemesi, seni anlaması, sen sustuğunda bile orada olmasıdır. Belki de modern yalnızlık kalabalığın değil, samimiyetin eksikliğinden doğuyor. Ve insan bunu fark ettiği an ilk kez gerçekten yalnız olmadığını hisseder. Kalabalığın ortasında yalnız olmak, yalnızlığın en acı halidir.